إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار وعلى جنوبهم.
Evet kıymetli misafirler, değerli hocamıza teşekkür ediyoruz. Birlik ve beraberliğimizin simgesi mübarek Ramazan ayına kavuşmanın ve içerisinde olmanın mutluluğunu, sevincini hep birlikte yaşıyoruz. Bu anlamlı günde Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Güler Beyefendi'yi sizlere hitap etmek üzere mikrofona davet etmek istiyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Sevgili başkan yardımcılarım, belediyemizin çok değerli personeli, eşleri ve çocukları, mübarek Ramazan ayı vesilesiyle belediyemize ait ama bir müstecirde bulunan bu nezih mekanda sizlerle beraber olmaktan ve Ramazan-ı Şerif'i idrak etmekten mutluluk duyduğumu ifade etmek istiyorum. Malumunuz Hatay'da bir deprem oldu. 11 ili kapsayan bir deprem. Bu vesileyle üzüntümüz çok fazla. Bu sene iftar programlarını yapıp yapmama konusunda başlangıçta tereddüt etmiştik ama kendi belediye personelimizle olan iftarı mutlaka yapalım diye son noktada bir karar aldık. Ve bugün ve yarın bu nezih mekanda inşallah belediye personeliyle, eşleriyle, çocuklarıyla beraber olup akşam iftarını açacağız. Ramazan-ı Şerifiniz mübarek olsun arkadaşlar.
Aile olarak bundan sonraki günlerde Ramazan'ı yeteri kadar idrak eden, algılayan, anlayan ve bu şuuru kendi benliğinde hisseden birer birey olma konusunda Cenab-ı Allah'a niyazımız var. Gelecek olan Kadir Gecesi şimdiden mübarek olsun. Kutlayacağımız bayram da şimdiden mübarek olsun diyorum. Her zaman ifade ettik, Ramazan-ı Şerif öyle bir ay ki sonunda Cenab-ı Allah'ın mağfiretine ve rahmetine, kurtuluşuna vesile olma imkanı olan bir ay. Bu kurtuluşa vesile olmada bizim manevi ibadetlerimizin yanında olmayanın yanında bulunma, yani evinde bir tıkım ekmeğe, bir sıcak çorbaya muhtaç olan aileler de el uzatma ile ilgili hassasiyetli bir görevimiz var. Bunun diğer adı olanın olmayana borcu. Bu vesileyle Allah nasip ederse inşallah Tavşanlı Belediyesi olarak bizler bu sene Ramazan erzakı konusunda depremzedelere ulaşma imkanımız oldu ve yerelde de ihtiyaç sahibi insanlara yine belediye olarak gerekli yardım yapacağız. Sizler de yakın bölgenizde olan bu tür insanlar varsa, hani maddiyatın büyüklüğünün küçüklüğünün önemi yok. Gerektiğinde bir baş okşama, cebinizden çıkaracağınız bir pide parası bile bazen kurtuluşun vesilesidir. Bu duygu ve düşüncelerle memnun olduğum bir konuyu da anlatayım, aktarayım bu arada. Aile demek çoluk çocuk, eş demek. Bu tür davetlere eşinizle, çocuğunuzla, annenizle, babanızla geliyorsunuz. Bizleri son derece ziyadesiyle mutlu ediyor. Yine bu akşam bu düşünceye hep beraber eşlik ettik. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Akşamınız mübarek, Ramazanınız hayırlı olsun inşallah. Sağ olun.